Endonezya'ya evlilik için gideceksiniz. Hangi vizeyi alacaksınız? Şimdi vize serbestisi başladı. otuz gün serbest bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. otuz gün kalabiliyorsunuz. Ve herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Yalnız bu vizeyle evlenebilir misiniz? Şimdi evlenenler var fakat bir sorun da teşkil edebilir. Ne yapacaksınız? Kız arkadaşınız evlendirme dairesine gidip soracak. Eşimden, işte evleneceğim kişiden vize istiyor musunuz? O vizeyi görmek istiyor musunuz? İstemiyor musunuz diye sorsun, öğrensin. Vizeyi görmek istiyorsa yani bu vize serbestisinden kullanmayın. B bir vizesi var. otuz günlük beş yüz bin rupi ücreti var. Onu ödeyin, o vizeyi alın, o şekilde gidin. O gerekli olacak size. Ve o vizeyi de eğer ki yetmezse size ya da fazla kalmak isterseniz Endonezya'da bir otuz gün daha uzatabiliyorsunuz. Yine beş yüz bin rupi veriyorsunuz. Yani otuz artı otuz toplamda bir milyon rupi iki ay kalabiliyorsunuz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer ki oradaki evlendirme dairesi sizden vize görmek istemiyorsa o vize serbestisiyle de gidebilirsiniz. otuz günde de size yeterli ise o vizeyi alırsınız. Yani onu da A bir vizesi diye geçiyor. İmigrasyonun web sitesi var, vize sitesi. Oraya girin, oradan işlemleri yapın, gerekli bilgileri doldurun. A bir vizenizi alın, bu şekilde gidin. Şimdi yapmanız gereken bu vize konusunda dikkat etmeniz gereken konular neler olabilir? Yani vizeyi sadece alıp gideceksiniz. O kadar. Başka bir işlem, hani yapacağınız bir şey yok. Ama ekstradan bu vize yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Yapmanız gereken iki işlem daha var. Birincisi gümrük bildirimi denilen, yani bagajınızda ne var ne yok bunun bildirimini yapmanız gerekiyor. Size bir form dolduruyorsunuz web sitesi üzerinden. Karekod alıyorsunuz. O karekodu okutacaksınız. Orada görevliler var havalimanında. Elinde bir cihaz var. Okuyor o karekodlarını. İsterseniz çıktısını alın A dört kağıdına. İsterseniz telefonunuza indirin. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Orada okutturursunuz onu. Serbest geçersiniz. Sonrasında bir de sağlık kartı diye bir olay çıktı. Sonradan çıkmıştı bu. Onda da bir form dolduruyorsunuz. O formu doldurduktan sonra size yine karekod veriyor. O karekodu yine orada okutacaksınız. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Bu üç işlemi muhakkak yapın. Peki vizeyi havalimanında alamaz mısınız? Alıyorsunuz. Oraya gittiğiniz zaman da alırsınız. Ücretini ödersiniz. Vizenizi alırsınız. Şeyde, e, orada birkaç soru sorabilirler. Niye geldin falan filan diye. Turistik dersin, evlenmeye geldim dersin. Onun da İngilizcesini bilmiyorsanız, İngilizceniz hiç yoksa yani Google Translate'e girin, çevirisini yapın. Ne sorarsa ona göre cevap verirsiniz orada. Bir sıkıntı, problem olmuyor. Dediğim gibi yani dikkat etmeniz gereken şeyleri böyle tek tek söyledim. Bunlara dikkat edin, o kadar.